Arkadaşlar, benim adım Emirhan. Şimdi tava iki tane mumumuzu iki tane mumumuz burada. Şimdi bunu alıyor, ilk önce çakmağımızı alıyoruz. Yakıyoruz. Şimdi yaktık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu iki mumumuz söndü. Çünkü havası hmm,
Su havaya çekince söndü.
hmm,
Su havayı çekince söndü.
su havayı çekince ateş söndü.
Şimdi çek.
Sonra bunu çekiyoruz. Kavanozumuzu çekiyoruz.
Bugünkü deneyimiz de bitti.
Öykülü deneyimiz de bitti. Görüşürüz.